Tatlı seçenekleriniz neler? En çok tercih edilen tatlı hangisi?
Evet değerli dostlar, Paçacı Yaşar'da çok güzel paçalarımız, kebaplarımızdan sonra ne demiştik? Çok farklı farklı lezzetlerden oluşan tatlılarımız da var demiştik efendim. Kış mevsiminin vazgeçilmez tatlılarından kabak tatlımız var, Kemalpaşa tatlımız var, mükemmel sütlacımız var ve ayrıca böyle ortaya karışık dediğimiz atom tatlımız var. Sıcak tatlılarımızdan künefe var, katmer ve kadayıf tatlılarımız var efendim. Evet efendim, Kemalpaşa tatlımız dostlarımıza tavsiye ederiz. Çok farklı bir lezzettir efendim. Tahin pekmezli. Şöyle biraz daha fındık ilavesi yapalım efendim. Bütün dostlara tavsiye ederim efendim. Kemalpaşa tatlımız. Ve sıcak tatlımız. Sıcak tatlılarımız daha doğrusu. Şöyle bu kadayıfımız efendim. Bu mükemmel peynirli künefemiz. Şöyle biraz daha şerbet ilavesi yapıyoruz. Gevrek ve bol şerbet iyidir. Bu sıcak tatlılarımıza kimisi var ceviz tercih ediyor, kimisi var fındık tercih ediyor. Şöyle o zaman biz kadayıfımıza bol bir fındık atalım. Şöyle künefemize bol bir fıstık atalım efendim. Şöyle sütlacımıza da bol ceviz. Değerli dostlar, evlatlar arasında ayrım yapılmaz derler. Yani yaklaşık olarak 7-8 tatlı çeşidimiz var. Bunlar arasında hangisini tercih edersiniz derseniz ben hepsini tercih ederim. Hepsi farklı lezzetler, hepsi farklı ürünler. Efendim herkesi Paçacı Yaşar'a bekliyoruz.